Günaydın arkadaşlar. Bugün 8 Mayıs 2022 Toroslardan Egeye turumun 3. günü. Kamışlı'da kamp yaptım akşam. Kamışlı'da Fatih İlköğretim Okulu'nun bahçesinde. Güzel bir yer. Çadır faaliyeti bitince önce bir yağmur, ondan sonra sulu kar bayağı sürdü. Sabahleyin hiçbir şey olmamış gibi güne uyandım. Ayaz var mı? Var ayaz. Ama ben yoluma devam ediyorum. Dağlarda hep karlar var. Aladağların uzantısı içerisinde burası. Hemen eteklerinde. Sağımdaki dağda bayağı kar kütlesi var. Akşamları demek ki onun ayazı geliyor. İleride Çamardı taraflarında da muhteşem bir dağ kütlesi var. Üzeri komple kar kaplı. Ve kar bulutları da var herhalde üzerinde ki dağın yarısı gözükmüyor. Tabii ben bunları görüyorum da siz göremiyorsunuz. Anlattıklarımla yetinin. Belki bu şekilde görebilirsiniz. Çamardı'na doğru devam ediyor. Karşımda Aladağlar. Her taraf karla kaplı. Şöyle kamerayı bir kaldırayım. Siz de görün. Bulutlar da üstünde. Herhalde kar yağıyordur. Yönüm o istikamet. Onun sol tarafından geçeceğim. Aladağları sağıma alacağım. Aladağlar Milli Parkı, Demirkazık Zirvesi. Hepsi burada. Aladağlar bölgesinde yol alırken biraz da Aladağlar'dan bahsedeyim. Aladağlar Niğde, Kayseri, Adana sınırları içinde yer almaktadır. Kuzey, kuzeydoğu, güney, güneybatı uzanımlı Aladağlar, kuzeyde Develi Dağları ve güneyde Bolkar Dağları'ndan ayrıldığı Gülek Boğazı'na kadar 78 km uzunluğunda ve doğu-batı doğrultusunda 124 km genişliğinde yaklaşık 1035 km yüzölçümü ile Orta Torosların önemli bir bölümünü oluştururlar.
Aladağlar Doğu Toroslar Dağ silsilesine ait en yüksek iç içe zirveler grubunu oluşturur. Ana zirveleri 3700 metrenin üstündekiler Kızılkaya 3767 metre, Demirkazık 3756 metre, Kaldı 3748 metre, Emler 3723 metredir. Evet, Aladağlar kısaca bu şekilde tanımlanmaktadır. Elek Gölü civarındayım. Çamardı'na doğru gidiyorum. Yine hava kapattı. İki gündür öğleden sonra ve akşamüstü yağmur yiyorum. Bakalım bugün ne olacak. Yağmur olursa Çamardı'nda yatarım. Bakacağım harita şeye. Hava durumuna bir bakayım. Çünkü Çamardı'ndan sonra Niğde'ye geçmek için bayağı tırmanışım var. O tırmanış safhasında yağmur yemek istemiyorum. Zaten yağmur olursa Niğde'ye de varamam. En mantıklısı Çamardı'nda yatmak. Bana da öyle geliyor. Bu ayna tırmanıyorum zaten. Bir de rüzgar var karşıdan. Rüzgar olmadığı anlarda ancak çekim yapabiliyorum. Yoksa benim sesimi duyamazsınız. Rüzgarın sesini duyarsınız. Şafak konuşmamış olur. Sağ tarafımda elma ağaçları çiçek açmış hepsi. Buranın elması meşhur. Sağında solunda her tarafta elma ağaçları var. Hepsi de çiçeğe durmuş. Ne kadar güzel ya. Baharın bütün güzelliklerini yaşıyorum. Hem de canlı canlı. Yol hakkında da biraz bilgi vereyim. Kamışlı'ya kadar dün trafik vardı. Evet, hal normaldir. Kamışlı Pozantı'ya bağlı. 1500 nüfuslu bir yer. Zaten geceyi orada geçirdim. Ama Kamışlı'dan yola çıktığımdan beri sabahtan doğru düzgün araba geçmedi. Desem yeri var. Derken iki tane peş peşe geçmiş oldu. Ama gerçekten de trafiği az bir olan yol. Tabii Kamışlı'dan Çamardı'na giderken. Aladağlar bitti. Görüntü kayboldu derken asıl görüntü çıktı. Sağ yanımda Ne heybetli ya. Şuraya bak ya, harika ya. Dur ben size öyle bir durayım da. Yakın bölümünü görüyordum. Daha uzak bölümünü şöyle yapayım. Evet, ben şunları görüyordum. Burada bayağı sivri. Şurada da zaten yoğun kar yağışı var. Hala da yağıyor herhalde. Aladağlar, evet. Aladağlar'a hoş geldiniz. Aladağ'ın eteklerine geziyoruz. Ne güzel değil mi? Bugün 9 Mayıs 2022. Toroslardan Ege'ye turumun devamındayım. Akşam Çukurbağ'da kamp yaptım. Sabahleyin kalktığımda bu muhteşem manzarayla karşı karşıyayım. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Karşımda Aladağların devamı olan, Aladağlar daha doğrusu Aladağlar ve Demirkazık zirvesi. Tam karşımda duruyor. Güneş de ardından doğmak üzere. Evet, böyle bir sabah uyandım işte. Kıskananlar çatlasın mı? Yok, niye çatlanacak? Çukurbağa'dakiler her gün görüyor burasını zaten. Evet, güneş doğduktan sonra biraz sonra yola çıkarım, kahvaltımı yaptım. Bu manzara eşliğinde yaptım. Evet, yola çıktım. Çukurbağa'dan Niğde'ye doğru hareket halindeyim. Evet, biraz evvel sizlere çok güzel bir Demirkazık manzarası seyrettirdim. Tabii bunu bilinçli olarak yaptım. Sabahleyin kaldığım Şafak Pansiyon'un terasına erkenden çıktım. 5.30 gibi güneşin oradan doğacağını biliyordum ve daha net olacağını biliyordum. Akşam pansiyon sahibiyle konuştuğumda sabah çok erken kalkarsan Demirkazık zirveyi net olarak görürsün demişti. Hakikaten öyle yaptım. Kalktım, net olarak gördüm. Şimdi güneş doğdu ama hava yine puslu. Demirkazık zirve gözükmüyor. Şans insana bir defa güler. O şansı yakalamak önemli olan. Uykumdan feragat ettim. Zaten erkenciyim ben. 4.30-5 gibi uyanmıştım sabah namazında.
Demirkazık manzarası seyredebilmek için terasa tezgahımı kurdum. Kahvaltımı yaptım. Kahvaltı biter bitmez netleşti manzara. Ben de çekimlere başladım. Güzel oldu ama değil mi? Tabii şu anda yol alıyorum ama buz gibi bir hava var. Erken kalkınca yola da erken çıktım. Saat 7'de tekeri döndürdüm. Herhalde 1 derece mi 2 derece bile soğuk var. Mataralar dışarıda kalmıştı. Suları buz tutmuş. Demek ki gece eksilere kadar düştü hava. Neyse, güzel bir manzara seyrettirdim sabah sabah size. Şimdi hafiften hafiften tırmanıyorum. Bu tırmanış 16 kilometre sürecek. 16 kilometre sonra geçide ulaşacağım. Oradan da aşağı Niğde'ye kendimi salacağım. Herhalde bir 750'ye kadar bile tırmanacağım bugün. Evet. Tırmanmanın sonuna yaklaştık. Bu ne zorluklarla yollarda süründüğümüzün delilidir. Ben bu kadar çıktım. Bir de geçit levhası yoksa burada ben bu karayollarının suratına tükürürüm. Aklıma geçen seneki Karadeniz tur geldi. 1600-1700 lira çıktım. Geçit levhası yok. 1200'de geçit levhası var. Oo, var var var. Evet. Bu nefes alışverişi mükafatı işte Bulduruş Geçidi. Biliyordum buranın Bulduruş Geçidi olduğunu ama levha koymamışlar diye düşünüyordum. Koymuşlar. Aferin karayolları. Gözüme girdi. Evet. Bazıları gibi kamyon tepesinde, pikap tepesinde zirvelere çıkmıyoruz kardeşim. İşte böyle çıkıyoruz. Fotoğraflarımız kanter içinde oluyor.
Ya işte bir de canlı olarak da gösteriyor. Çoğu kişi kamyon tepesine çıkıyor. Benden daha iyi afili poz veriyor. Çünkü biz çıktığımız zaman zirvede çakır çakır titriyoruz. Felaket, bugün rüzgar yok. Evet, Bulduruş geçidine hoş geldiniz sayın seyirciler. Oh. Şimdi tam böyle burayı. Gördünüz değil mi? İnandınız. Şimdi evet, prodüksiyon yapma zamanı. Karatay'a yanaştırayım. Yani bunu da canlı olarak gördünüz. Oraya inecek bir halim yok. Çamur aşağısı. Evet. Bulduruş geçidine hoş geldiniz. Evet. Şöyle yapayım. Karatay'ım nasıl duruyor? Bayağı da güzel duruyor Karatay. 1720. Şimdi bakacağım, GPS cihazında karşılaştırma yapacağım. Doğru mu yanlış mı? Evet. Geçitten beri kaç kilometre olmuş? 13 kilometredir yol alıyorum. Ne kadar indim biliyor musunuz? Hala 1550-1600 rakımlardayım. Yani dümdüz yol. Yaylalarda dolaşıyorum. Gerçekten de Niğde'nin bu bölümü şahanemiş. Size fazla bir manzara seyrettiremedim. Ben seyrettim bol bol. Gerçekten güzel bir manzaraya sahip, yeşilliğe sahip, bereketli topraklar. Yayla buraları. Çok güzel yayla. Çamardından nasıl yavaş yavaş böyle kademeli kademeli çıkış yaptıysam, son 1,5 kilometresi hariç, 1,5 kilometresi %6 beyinli tırmanıştı. Ondan sonra 1,5 kilometrede şöyle iniş yaptım. %3, %4 gibi. Ondan sonra dümdüz. Öyle diyebilirim. İniyorum ama yavaş yavaş iniyorum. Demek ki geçitten Niğde'ye kadar 46 kilometre böyle gideceğim. Ama tadından yenmiyor arkadaş ya. Şu anda Elmalı bölgesindeyim. Gerçekten de doğa harika. Size ne kadar yansıyor bilmiyorum. Kameraya bilemiyorum da. Benim gözler fıldır fıldır yeşillikler arasında geziniyor. Doğayı seyrediyorum. Siz de yolu seyredin. Kıskanın beni.
Evet. Çok hafif rüzgar var. Evet, şimdi Ovacık köyünden geçiş yapıyorum. Herhalde bundan sonra görüntü mörüntü vermem. Bugünlük az ileride bir ana yola çıkışım var ben herhalde 500 metre kadar sonra. Ana yola çıkıp da araba gürültüsünü kameraya yansıtacağıma ya da arabaları çekeceğime çekmem daha iyi. Evet. Karşıda da şöyle yapayım ben. Melendiz Dağı'nı görüyorsunuz. Melendiz Dağı hemen Niğde'nin üst tarafında. Sanki onu koruması altına almış gibi duruyor. Orada Güresen geçidi var. 2138 mi o civarda olması lazım. Gönül ister ki oradan geçmek ama yeterince macera yaşadım. Başka bir zaman geçerim. Ben en iyisi Bor tarafından vururum yarın doğru Konya bozkırlarına doğru yol alırım. Evet. Toroslardaki maceralar böyle başladı. Virgül koyuyoruz. Bozkırlara gireceğiz yarından itibaren. İnşallah bir aksilik olmazsa. Bakalım, bu herhalde Niğde Kayseri yolu olması lazım. Oraya kadar devam edeyim sizinle beraber. Yalan söylememişim değil mi? Ovacıkmış. Bak Ovacık. Evet. Niğde Kayseri yolumuş orası. Yoğun trafiğe gireceğim Niğde'ye kadar. Aşağı yukarı 15 kilometre bu yoğun trafikte gideceğim. Evet. Niğde merkezde görüşmek üzere. Yol halleri bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar. Niğde'ye sonunda geldim. 15 kilometrelik Niğde Kayseri yoluna süratle aldım. Hemen kendimi öğretmen evine attım. Saat 3 gibi öğretmen evinin kapısından içeri girdim. Rezervasyonu daha önce yaptırmıştım. Hemen odama yerleştim. Banyomu yaptım.
Çamaşırları yıkadım, temiz bir hale geldim. Niye odayı göstermiyorum da yukarısını, tavanı gösteriyorum? Oda dağınık onun için. Siz benim dediklerime bakın, bana bakın. Odaya sizi ilgilendirmiyor. Namahrem diyelim. Evet, Niğde'de bu saatten sonra akşam geç vakte kadar herhalde bir kültür gezisi yaparım. Niğde'nin neleri meşhur? Tatlısı, halka tatlısı, onun başka bir adı daha vardı, onu söylemeyeceğim. Halka tatlısı, hurdacısı, patatesi, bir de gazozu. Patatesi gördüm yolda. Satılıyor, tamam. Hurdacılarla da çok karşılaştım. Etti iki, geriye ne kaldı? Tatlıla gazoz. Şimdi dışarı gezmeye gittiğimde kültürel gezi de yapacağım. Kültürel gezi yaparken halka tatlının tadına bakacağım. Niğde gazozunu da içeceğim. Niğde'yi dörtlemiş olacağım. Evet, Niğde kültür gezisi diğer aksamları şeyleri de olacak, bir yerlere daha gideceğim. Bir bakacağım neler var neler yok. Çünkü ben ilk defa geliyorum. 56 yaşındayım. İlk defa Niğde'ye ayak bastım. İlçelerine gitmiş olabilirim. Bol Kışla'dır bilmem nedir falan filan, işte onları gördüm ama ilk defa Niğde merkeze geldim. Şimdi ben keşif yapmak zorundayım. O yüzden Niğde'ye biraz fazla vakit ayırdım. Evet, yarın görüşmek üzere. Turumuz devam ediyor. Toroslardan Ege'ye.